İyi de tüple buranın ne alakası var yani? Bu çocuk.
Şimdi ihbar geliyor, bir bağırışma.
Akyazı'ya bağlı Kabakulak mahallesinde Perşembe günü evinde yaktığı piknik tüpünün elbiselerini tutuşturması sonucu yanarak can veren Bahriye Avcı toprağa verildi. Bir süre önce eşi vefat ettikten sonra Kabakulak mahallesindeki hanesinde yalnız yaşayan Bahriye Avcı evde piknik tüpüyle yemek yaptığı sırada elbiselerinin alev alması üzerine kendini dışarı attı. Alev alan elbiseleri balkondaki odun ve kömürleri tutuşturunca talihsiz kadın evin önünde feci şekilde can verdi. Bahriye Avcı'nın cenazesi yapılan otopsinin ardından Kabakulak mahallesindeki hanesine getirildi. Burada helallik alındıktan sonra Kabakulak Mahallesi Camii'nde kılınan ikindi ve cenaze namazının ardından Kabakulak Mahallesi Aile Mezarlığı'nda toprağa verildi. Yeni camide bulunan kuyumcuya gelen iki kişi akıl almaz bir yöntem ile bir kilo altın alarak kaçtılar. Olay Adapazarı ilçesi Yeni Cami mevkii Sakarya Caddesi üzerindeki bir kuyumcuda gerçekleşti. Hüseyin Gür sabah sıfır sekiz ellide dükkanını açtı. Saat dokuzda vitrine altınları yerleştirmek için kasayı açan Hüseyin Gür vitrini yerleştirmeye başladı. O sırada yirmi beş yaşlarında erkek bir müşteri kuyumcuya gelerek iki çeyrek altın aldı. Altınları alarak dükkanın dışına çıkan gencin elinde bulunan pirinç poşeti yırtıldı ve pirinçler kaldırıma yayıldı. Kuyumcu Hüseyin Gür de genç adama yardım için dükkanda bulunan fırçayı alarak dökülen pirinçleri temizleyerek yardım etmeye başladı. Pirinçleri dökülen şahıs kuyumcuyu oyalarken bir başka kişi de dükkana girerek açık kasadaki altınları çantaya doldurup kuyumcudan uzaklaştı. Kuyumcu Hüseyin Gür dükkanına geri döndüğünde kasanın karıştırılmış olduğunu fark etti ve dışarıya baktı. Yardım ettiği şahsın Erenler tarafına kaçtığını gören Gür durumu polise bildirdi. Olaydan beş dakika sonra Hicret Kuyumculuk'a gelen ekipler güvenlik kamerası görüntülerinden şahısların eşkallerini tespit ederek tüm ekiplere bildirdi.
İşte bu iki seferdir böyle hırsızlığa uğruyoruz. Bir sefer iki tane zincirimi götürdüler. Şimdi de saat dokuz on kala veya beş geçe bu arada birisi geldi buraya, iki çeyrek aldı, elinde bir poşet bulgur vardı.
Dışarı çıktı, döktü. Ben de günahım geldi. Fırça verdim. Topla dedim. Sırtımı dönün ki adam gelmiş hemen şey bilezik kutusu bir kiloya yakın dokuz yüz elli bir kilo civarında bileziğimi yirmi iki ayar üç yüz elli gram da pardon yüz elli gram da zincir vardı içinde. Kutuyu almış çantana koymuş. Çıktıktan sonra geldim bir döndüm ki baktım kasa karışmış. Polisleri çağırdım. İşte polisler şu anda araştırıyor. Bakalım ne olacak.
Adapazarı ilçesinde çarptığı otomobilin takla atması sonucu karı kocanın ölümüne neden olduğu iddiasıyla yargılanan tır şoförünü güvenlik kameralarının kaydettiği görüntüler mahkum ettirdi. Trafik polislerinin kaza sonrası oluşturdukları raporda otomobil sürücüsü şerit değiştirme kuralına uymadığı gerekçesiyle asli kusurlu gösterilmişti. Ailenin görüşüne başvurduğu bilirkişi olay yerinde yaptığı keşif, tır şoförünün ifadesi ve kazayı gösteren güvenlik kamerası görüntülerini incelemesi sonucunda hazırladığı raporda asli kusurun tır şoföründe olduğu yönünde görüş bildirdi. Adli Tıp Kurumu Trafik İhtisas Dairesi de tır şoförünün asli kusuru olduğu yönünde rapor verdi. Raporları dikkate alan Ağır Ceza Mahkemesi sanığa üç yıl hapis cezası verdi, Yargıtay da cezayı onadı. Hatırlanacağı üzere geçen yıl iki Haziran'da meydana gelen trafik kazasında Karakamış Kavşağı'nda Kuzey Terminali yönüne giden H Y'nin kullandığı tır, Behçet Ersoy yönetiminde elli dört H A sıfır yetmiş plakalı otomobile çarpmış, tırın bir süre önünde sürüklediği otomobil orta refüje çarparak takla atmıştı. Karşı yönden gelen başka bir aracın çarptığı otomobilde sürücü Behçet Ersoy ile eşi İlmihan Ersoy hayatını kaybetmişti. Çiftin çocukları Talha Yağız da yaralanmıştı. Kaza sonrası kaçan tır şoförü beş saat sonra karakola giderek teslim olmuştu. Şoför çıkartıldığı mahkemece tutuklanmıştı.
Geliyorum. Hızım da elli altmış civarında yavaş geliyorum. O esnada ben kafamı karşıya baktığımda karşıdan bir koca araba ters dönmüş halde geldi bana patlattı. Olayın sonu bu iş. Ondan sonra zaten sizin bildiğiniz gibi.
O nasıl kaza yaptı? Ona bir şey mi çarptı?
Ben görmedim onu ne çarptı.
Onu görmedim. Tamam.
Yani arabanın karşı şeritten bu şeride geçtiğini gördüm.
Tamam.
Ters dönerek.
Taklatarak geldi.
Taklatarak geldi.
Tamam.
Ve bana patlatıyordu.
Geçmiş olsun. Siz, siz iyi misiniz?
Ben iyiyim yani.
Aracınızda var mı yaralı?
Ara, araç orada işte araç.
Aracınızda yaralı var mı?
Yok ben kendim zaten yalnız yalnız.
Tektiniz. Tamam. Geçmiş olsun.
Ya sağ ol.
Serdivan Bahçeli Evler Mahalle Muhtarı Necdet Dobrucalı önderliğinde Sakarya Valiliği tarafından yaptırılacak olan ortaokul için çalışmalar zemin etüdü ile start aldı. Zemin etüdü çalışmalarını yerinde inceleyen mahalle muhtarı Necdet Dobrucalı ve okul müdürü Lütfü Sarı bir hayli mutlu olduklarını söylediler. Muhtar Dobrucalı, on üç bin nüfusa sahip olan mahallemizde okul ihtiyacımız olduğunu daha önce dile getirmiştik.
Mevcut okulumuzun arazinin yeni bir okulu kaldıracağını ifade ederek mahallenin isteğiyle girişimlerde bulunduk. Yaptığımız girişimin sonucu okulumuzun yapılması için valiliğimiz tarafından zemin etüt çalışması başlatıldı dedi. Okul müdürü Lütfü Sarı da yeni okul sevincini hep birlikte yaşadıklarını söyleyerek Bahçeli Evler Ortaokulu olarak inşa edilecek yeni okul on yedi dönüm alan üzerine yapılacak. Böylelikle mahalle sakinlerinin okul isteği de gerçekleşecek dedi. Mahalle muhtarı Necdet Dobrucalı ayrıca ilçe kaymakamlığı ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne verdikleri desteklerden dolayı teşekkür ederek mahallelerine çok güzel bir okul inşa edeceklerini söyledi.
Bahçesi on yedi dönüm olup ve e, yaptığımız müracaatlar sonunda e, on yedi dönüm araziye ortaokul e, temelini etüdünü yapmışlardır. E, ilgilenen e, bütün herkese teşekkürlerimizi sunar. Bahçeli e, halkına hayırlı uğurlu olmasını temenni ederiz. Teşekkürler.
Adapazarı Halk Eğitim Merkezi'nde Öğretmenler Günü nedeniyle hem öğretmenlere hem personele kutlama yapıldı. Adapazarı Halk Eğitim Merkezi Müdürü Yalçın Cincirop tarafından konferans salonunda düzenlenen etkinlikte tüm öğretmen ve personel eğlenceli ve sürpriz dolu bir gün geçirdiler. Halk Eğitim Müdürü Yalçın Cincirop günün anlam ve önemine ilişkin öğretmenlere hitaben yaptığı konuşmasında öğretmenler sadece senede bir gün hatırlanıyor diye laf dolaşıyor.
Alan çalışması yapan arkadaşlarımız var. Onlar da bittikten sonra inşallah bir günde hep birlikte oturarak bu kez eğitim öğretimi görüşmek üzere toplanacağız.
Ama bu meslek kutsaldır. İnsanları eğitiyoruz. Yaptığımız işte geri dönme şansımız yok. Çocuk okula geldi, başarısız diye geri gönderemeyiz.
Bugün eğitim öğretimden söz etmek istemiyoruz.
Bir mühendis projeyi çizer ama o proje üzerine değişiklik yapabilir.
Bugün Öğretmenler Günü diyoruz.
Bizim öyle bir şansımız yok. Senede bir günde olsa bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz dedi.
Senede bir gün dahi olsa işte bazıları yok sene. Bugün eğitim öğretimden söz etmek istemiyoruz. Bugün Öğretmenler Günü diyoruz. Senede bir gün dahi olsa işte bazıları yok senede bir gün oluyor. Öğretmenler senede bir gün hatırlanıyor. Ondan sonra da unutuluyor gibi laflar, söylentiler dolaşıyor. Ama öğretmenin aslında gün her gün Öğretmenler Günü olsa bile az diyoruz. Çünkü bu meslek çok kutsal bir görev yapıyorsunuz. Yani eğitim, ülkenin en büyük sorunu zaten eğitim. İnsanı yetiştiriyoruz, insanı eğitiyoruz. Bundan güzel bir şey olması mümkün değil. Hatta yaptığımız işin üzerinde geriye dönüşümüz de yok. Yani bir saat dahi geriye dönemeyiz. Pişman olduk. Tekrar baştan alalım deme şansımız da yok.
Cincirop ayrıca merkezdeki çalışmalarda emeği geçen hem Aile Birliği Başkanı Hülya Bursalı, Aysel Özkan, Semra Girgin, Serap Kısacık'a ve tüm öğretmenlere yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür ederek hediye verdi.
yirmi dört Kasım Dünya Öğretmenler Günü nedeniyle Engelliler Birlik Federasyonu Genel Başkan Vekili İbrahim İşçi basın açıklaması yaparak kutlama mesajı yayımladı. yirmi dört Kasım Dünya Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum diyerek sözlerine başlayan İşçi, dershaneler konusunda acınızı çok iyi anlıyorum diyerek sözlerini tüm öğretmenlerimizin ellerinden öpüyorum diyerek sonlandırdı.
Açan, bizi okutan, bizi bu yaşlara getiren değerli öğretmenlerime Öğretmenler Günü'nü en içten saygı ve sevgilerimle en içten kutluyorum. Biliyorum acınız dershaneler konusunda çok büyük. Olsun. Her şeyde bir hayır vardır ama bu konularda sizler kadar bizler de üzüntülüyüz. Bizim dershanelerimize bu konuda engelli kardeşlerimizi ücretsiz yetiştiren rehabilitasyonlarda öğretmenlerime de sesleniyorum. Onların da engel, e, Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Allah'ın rahmeti, merhameti üzerinize olsun diyorum. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Sizler olmazsanız bizler yokuz. En içten saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Müdürlüğü ve Sakarya Doğa Koleji işbirliği ile düzenlenen
Doğa Koleji ve Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen Öğretmen Olmak konulu seminer Orhan Gazi Kültür Merkezi'nde yoğun katılımla gerçekleştirildi.
Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Eğitim Bilimleri Bölümünde
İstanbul Üniversitesi Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor İrfan Erdoğan'ın sunumuyla gerçekleştirilen seminer, devlet okulları ve özel okullarının müdürleri ve eğitim kadroları tarafından ilgiyle izlendi. Gerçekleştirilen seminerde eğitim modellerinin ve eğitimcilerin nasıl olması konusunda çeşitli örneklemelerle eğitimci olmayı anlattı. Erdoğan konuşmasında her öğrenci bir filozoftur. Yeter ki onu eğitmenin yollarını oluşturabilelim dedi.
Ee, bu toplantıda bulunanların hepsi gönüllü olarak geldi. Yani gönderilen değil, gelenler grubuna giriyor diye de ben anlamlandırma yapmak istiyorum en başta. Malumunuz gelen olmakla gönderilen olmak arasında dağlar kadar fark vardır.
Çeşitli dünya ülkelerinden örneklemeler de sunan Erdoğan, farklı ülkelerde eğitim ve eğitmenlerin hangi yöntemleri kullandıklarını örneklerle anlattı. Seminere katılan eğitimciler olumlu görüşlerle programdan ayrılırken, İl Milli Eğitim Müdürü Selim Yavuz Sandıkçı ve Sakarya Doğa Koleji kurucu temsilcisi Kenan Taçyıldız program sonunda plaket ve hediyelerini Profesör Doktor İrfan Erdoğan'a takdim ettiler.
hocalara saygı ve selamlarımı sunarım. Sayın Valimiz
Esen Sigorta Genel Müdürü Ali Esen, Kasım ayı itibariyle zorunlu deprem sigortasında gelinen son noktayı Kanal dört Haber'e değerlendirdi.
Öncelikle Kanal elli dörde teşekkür ediyorum. Yani Sakarya'mızda deprem sigortasının halkımıza ulaştırılması, bilgilendirilmesi konusunda verdiğiniz özveriye teşekkür ediyorum.
Esen, Sakarya'da gelinen noktada Kasım ayı itibariyle yüz seksen iki bin iki yüz otuz sigorta yapılabilecek binanın bulunduğunu, bunların seksen yedi bin dört yüz doksan birinin deprem sigortasının yapıldığını, geldiğimiz noktada oranın yüzde kırk beşlere yaklaştığını, bundan sonra da önemli derecede artış olabileceğini ifade etti.
Geldiğimiz son nokta yirmi Kasım itibariyle bölgemizde şu anda seksen yedi bin dört yüz doksan vatandaşımız evine deprem sigortası yaptırmış. İşte düzenli yaptıranlar yüzde yirmi indirimden faydalanıyor.
Esen son olarak ise artık deprem sigortası olmadan tapu, su, doğalgaz ve elektrik gibi işlemlerin kesinlikle yapılamayacağını ifade ederek vatandaşlarımızın bir an önce deprem sigortalarını yaptırmaları konusunda uyarıyorum dedi.
Yaptırmayanlar ise sıfırdan yaptırmış oluyorlar. Baktığımızda yüz seksen iki bin iki yüz otuz yapı stoğumuz var, bina stoğumuz var. Bu yapı stoğunda toplamda yüz seksen iki bin, yaklaşık doksan altı bin vatandaşımız Sakarya'mızda sigortasız yaşıyor. Biliyorsunuz en büyük ceza sigortasız yaşamak. Yani olası bir depremde eğer binanız sizin sigortalı yok ise devletimiz her türlü afette vatandaşımıza koşmuştur. Çadır vermiştir, prefabrik vermiştir. Daha sonra kalıcı konutlar kredi karşılığında. Ama deprem sigortası olan vatandaşımız olası bir binasının yıkıldığında metrekaresine göre kendisine satın almış olduğu deprem sigortası poliçesinde zorunlu deprem sigortası teminatı ne yazıyor? Örneğin yüz metrekarede yetmiş bin lira. Kendisine yetmiş bin T L ödeniyor. Deprem sigortası olmayan vatandaşımız tapu dairesinde herhangi bir işi düşerse kesinlikle tapu dairesinde işlemleri yürümüyor. Yani siz tapu dairesine gidecekseniz, işiniz varsa orada tapuda herhangi bir alım satım olabilir, bir ipotek, bir banka kredisi vesaire. Deprem sigortası yoksa tapuda işlemleriniz yürümüyor. Bunun yanında geçtiğimiz Eylül ayında, yani iki bin on iki Eylül ayında yürürlüğe giren ve gerçekten Sakarya'ya çok etkisi yaratan elektrik, su, doğalgaz işlemlerinde malumunuz deprem sigortası olmadan vatandaşlarımız bu kurumlara gitmeyecekler. Abone olamıyorlar. O yüzden buradan sesleniyorum. Vatandaşımız sağda solda hırpalanmasın, yorulmasın. Evini kiraya veren ev sahipleri, abone olacak olan vatandaşlarımız elektrik, su, doğalgaz. Önce deprem sigorta acentelerine gelsinler, deprem sigortasını yaptırıp o şekilde abone olmaya gitsinler.
Peki abi, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi yarın Öğretmenler Günümüz yirmi dört Kasım.
yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü olması nedeniyle Türk Kadınlar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Tevhide Yağan basın açıklaması yaptı.
Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Yağan, kadına yapılan şiddetin azalmasını istediklerini belirterek, kadına yönelik şiddeti ortadan kaldırmak herkesin görev üstlenmesi gereken bir mücadele alanıdır.
Bizi yetiştiren, eğitim veren, emek veren öğretmenlerimiz inşallah hak ettikleri gibi e, yaşarlar.
Şiddet ortadan kaldırılmadan insan haklarından, demokrasi ve barıştan söz etmek mümkün değildir dedi.
En azından e, ekonomik anlamda sıkıntı yaşamazlar istiyorum.
Yağan, Türk Kadınlar Birliği'nin pazartesi günü saat on dörtte Atatürk Kültür Merkezi önünde kadına yönelik şiddete hayır demek için eylem yapacağını söyledi.
Hepimizin bildiği gibi yirmi beş Kasım'da kadına yönelik şiddet günü. Kadına yönelik şiddet ortadan kaldırmak herkesin görev üstlenmesi gereken bir mücadele alanıdır. Şiddet ortadan kaldırılmadan insan haklarından, demokrasi ve barıştan söz etmek mümkün değildir. Kadına yönelik şiddet ne yazık ki yüzde bin dört yüz ortalama günde beş kadın cinayet kurban gidiyor. Kadın cinayetleri katliam boyutlarına ulaşmıştır. Bu konuda alınan önlemler son derece yetersizdir. Her on kadından dördü şiddet görüyor. Hepimizin bildiği kadınlarımızın yargıdan koruma talebinde bulunmalarına rağmen devlet kadınlarımızı ne yazık ki koruyamıyor.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma, iki bin on üç yılının ilk altı ayında resmi kayıtlara geçen kadın cinayetleri seksen sekiz kadın, bu ilk altı ay için. yetmiş yedi kadına tecavüz, yüz elli beş kadına bir erkek tarafından yaralanması, doksan bir kadına da cinsel taciz uğraması. Bu basından aldığımız bilgiler diyorum. Pazartesi günü arkadaşlar saat on dörtte A K M önünde Türk Kadınlar Birliği, bütün sendikalar ve odalar, sivil toplum örgütlerinin katılımıyla bu şiddete yine dur diyeceğiz. Yine en yüksek sesimizle yine diyeceğiz ki artık yeter diyeceğiz. Ben buraya katıldım.
Muhabirimiz Turgay Özbalkan tarafından hazırlanan haber turunda Doğa Koleji'nden Öğretmenler Günü dolayısıyla Grand Otel'de düzenlenen gece son derece renkli ve neşeli geçti. Okul yönetimi ve tüm öğretmenlerin yer aldığı gecede tüm öğretmenler gönüllerince eğlenerek bol bol oynadılar. Yönetim Kurulu Başkanı Kenan Taşyıldız böyle bir ortamda bulunmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek onları hiçbir zaman yalnız bırakmamaya kararlıyız dedi.
Şehrimizin en güzide okullarından Doğa Koleji öğretmenlerini unutmamış, onlarla Grand Yazıcı Otel'de çok güzel bir gece geçiriliyor ve gönüllerince eğleniyorlar. Ben de bir öğretmen babası olarak gerçekten çok gururluyum ve çok onurluyum. Çünkü onlar her ne kadar genç yaşlarında daha belki de yolun başındalarsa ilerleyen zamanda çok değerli öğrenciler, çok değerli profesörler yetiştirecekler. Hele hele Doğa Koleji'nde değerli izlediğim kadarıyla inanılmaz zeki ve çalışkan öğrenciler üniversiteleri çok iyi derecelerle kazanıyorlar.
Şehrimizin tanınmış jinekolog doktorlarından Kadir Güngör'ün kız kardeşi Fahriye Güngör seksen bir yaşında hayatını kaybetti. Orhan Camii'nde kılınan öğlen ve cenaze namazının ardından Emirdağ Aile Kabristanlığı'na defnolundu.
iki bin on üç yılının son kampanyası yine Özvakıf Kömür'den. Özvakıf Kömür'den bir ton kömür alana kardeş kuruluşumuz Özpak halı yıkama garantisiyle beş adet halınız evden alınıp eve bırakılarak ücretsiz yıkanıyor. Ayrıca Özvakıf Kömür'de bir ton ithal kömür beş yüz yirmi lira olup tüm kredi kartlarına taksit imkanı sunuluyor. Üstelik tüm ilçelere servis imkanımız mevcuttur. Özvakıf Kömürcülük. Telefon sıfır iki yüz altmış dört iki yüz seksen iki on on, G S M sıfır beş yüz otuz iki üç yüz doksan üç doksan üç altmış altı.